Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Survivor'da Batuhan Sude ile tartışmasında araya girip indir o elini ayağını kalkmayayım oyun öncesi tartışma olmasın diye Anıl Ayşe'ye geçenlerde oyuna çıkmadan bağırıp elini kaldırarak konuşmuştu. Tutarlılık deyince Anıl. Arkadaşlar Survivor'da Batuhan Sude ile tartışmasında araya girip indir o elini ayağını arkadaşlar kalkmayayım oyun öncesi tartışma olmasın diye Anıl Ayşe'ye geçenlerde oyuna çıkmadan bağırıp elini kaldırarak konuşmuştu. Tutarlılık deyince Anıl arkadaşlar öyle deme be, hiçbir zaman kasmayan, ortamın hiç germeyen bir minnoşuyum diyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.